Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Van'da 90 gün sürecek uçuş yasağı başlıyor. 3 ay boyunca Van-Türkiye çile hattı devrede. Bardak kırıldı diye su içmekten vazgeçmeyenler, ya direkt otobüsle karayolu yolculuğu ya da otobüsle önce Muş, Hakkâri, Ağrı, Batman'a, oradan da uçak yolculuğu. Tam şunun şurasında Pazartesi'ye ne kaldı ki diyecektik, ülkemiz genelinde yaygın olan ve kriz anlarında devreye giren fırsat modu aktif edildi. Haziran'da Van otobüs bilet fiyatlarına 400 TL zam gelmişti, yetmedi. Kaşla göz arasında tekrar zam geldi. Van otobüs bilet fiyatlarına 300 ila 500 TL arasında zam yapıldı. Vatandaşlar mağdur, otobüs firmaları masraflardan şikayetçi. Her konuda elini taşın altına koyan halk, her seferinde taşın altında unutuluyor. Yine de zam yapmayan Lüks Yeşil Erciş Seyahat, Özlem Vantur ve Metro Turizm'e teşekkür ederiz. Vakit dayanışma vakti. Ne diyelim? Hudeheye Allah var.